Zamanın parasını kullanmayın.
Sayın Divan, değerli meclis, konuşmam iki bin yirmi fa-, iki bin yirmi yılı faaliyet raporuna istinaden sosyal işler ve spor işleri faaliyetleri konusunda olacaktır. iki bin yirmi yılında pandemi sebebiyle birçok sosyal etkinliğin ertelendiği dönemde üç yüz yetmiş bir bin nüfuslu bir ilçede altmış beş yaş üzeri ve engelli vatandaşlarımız için sadece altı yüz kişilik yemek dağıtımı yapıldığı belirtilmiştir. Kültür gezilerinin yapılmadığı bu dönemde geziler için, geziler için ayrılan bütçenin altmış beş yaş üzeri ve engelli vatandaşlarımız, vatandaşlarımız ve ailelerine daha fazla yemek, erzak, maske ve dezenfekte dağılımı sayısı çok fazla olmalıydı. iki bin on sekiz yılında on dört milyon dört yüz yetmiş üç bin bütçe ile her türlü gezi faaliyeti düzenleyen Tepebaşı Belediyesi, iki bin yirmi yılında pandemiden dolayı hiçbir faaliyet düzenlenmemesine rağmen on dört milyon sekiz yüz altmış bin T L'lik bütçeyi nasıl ve nerede harcamıştır? Pandemi döneminde Tepebaşı ilçemize denk nüfuslu olarak örnek Ankara Altındağ Belediyesi beş yüz bin maske dağıtmış, Antalya Kepez Belediyesi ise yedi gün içerisinde bir milyon iki yüz bin adet ilçesindeki vatandaşlarına maske dağıtımı yapmıştır. Tepebaşı Belediyemiz ise pandemi sürecinde kırk dört bin dört, sadece kırk dört bin dört yüz yirmi bir adet maske dağıtarak ilçe vatandaşlarımıza ne kadar önem verdiğini bir kez daha göstermiştir. Belediyemizin maske dağıtımındaki bu rakam ülkemizdeki denk belediyeler içinde en alt seviyededir.